Merhabalar, ben Avukat Serpil Çınar. Bu videoda boşanma davasını ilk kim açmalı, hangi taraf açarsa daha avantajlı olur gibi soruların cevabını yanıtlayacağım. Şimdi boşanma davasını ilk o mu açsın, ben mi açayım, sen başlat ya da işte boşanma davasını ilk ben açtığım için 1-0 öndeyim gibi cümlelere hiçbir şekilde inanmamak lazım. Çünkü ilk kimin açtığı önemli değildir. Ve birisi ilk davayı başlattığı için karşı tarafında ondan davacı olmayacağı hiçbir şekilde kesin değildir. Yani aynı dosyada iki taraf da birbirinden davacı olabilir. Şimdi davayı ilk açan, son açan yani ikinci açanın bir önemi olmamasının yanı sıra tek önemli olan hakimin burada değerlendirmede boşanmada evlilik birliğinin artık bittiği, bitmediği, tarafların iddiası yönünde mesela karşı tarafın kusurlu olduğunu, bu evliliğin bitiminde ortak hayatın çekilmez hale geldiğini iddia ediyorsa işte o zaman hakim iddiasını kimin ispatladığı ya da savunan kişinin karşı delille ispat edip etmediğine bakacaktır. İlk açan kişi avantajlıdır ya da ikinci açan kişi avantajlıdır gibi değerlendirme söz konusu bile değil. Kim neyi ispat ediyor, karşı davacı mı ispat ediyor yoksa asıl davacı mı ispat ediyor? Hakim ona göre değerlendirecektir. Evet, beni dinlediğiniz için çok teşekkür ederim. Hoşça kalın.